Evet arkadaşlar, şu an bisikletin yanına geldik. Gördüğünüz gibi e, şu an bisiklet böyle. Arka lastiği sökeceğiz. Ön lastik burada. Gördüğünüz gibi. Burada anahtarımız var bir tane. Ee, arkadaşlar bakın şimdi. Şu aktarıcı iyice dişlisi erimiş arkadaşlar şunun. Sürekli böyle pedal çevirirken sürekli böyle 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 oluyor. O yüzden aktarıcıyı sökeceğiz mecburen, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar şu an bu vidayı söktüm. Bakın e, sorunu göstereyim size şöyle. Bakın böyle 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 oluyor yani. Mecburen sökmek zorundayım. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi aktarıcıyı çıkarttık. Şimdi sökme aşamasındayız. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi aktarıcım koptu. Arkadaşlar bir sakin yere geçelim. Arkadaşlar şimdi bakın. Aktarıcı koptu gördüğünüz gibi. Onu tamir ettirmeye gidiyoruz. Ee, burada bisikletçimiz var. Arkadaşlar bir yaptırıp gelelim hemen. Ee, evet arkadaşlar, şu an aktarıcıyı taktırdık. Bakın şöyle göstereyim bir. X T e, Shimano'nun çok güzel bir aktarıcı. Ee, yani çok güzel filan. Bakın hatta şöyle bir göstereyim. Bayağı iyi. Biraz zor geçiyor. Ama iyi yani. on numara beş yıldız çalışıyor. Ee, şu yarına kabloyu değiştireceğim. Öyle arkadaşlar. Yani son hali bu. Ee, biraz atlama zıplama falan yaparız. Sonra eve gideriz. Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar. Ee, aktarıcıyı şöyle bir göstereyim. Ee, D T X Shimano gördüğünüz gibi. Ee, arka dokuzluk aldım. dokuza kadar destekliyor arkadaşlar. Benim zaten ayna kol, ayna şey şu. Ben de bilmiyorum. Bu işte yedili. dokuza kadar da destekliyor. Eğer dokuza çıkartırsam dokuza da kullanabiliyorum aktarıcı. iki yüz T L'ye aldım. altı yüz T L'ye Torley de vardı. Ben D T'yi aldım. Shimano'nun D T'sini. Bu da gayet iyi. altı yüz, altı yüz de vermek istemedim. Bir de yüz otuza vardı. Çok dandik bir şeydi. Arkadaşlar şimdi BİM'e giriyoruz. Ee, yüz otuza da vardı. Almak istemedim.
Ee, yüz otuza da vardı. Almak istemedim dediğim gibi. Öyle yani. Burada bir tane elektrikli var. Bu da iyi. Şimdi mısır alacağız. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi Komagene'deyim. Dayım beni bıraktı buraya. Ee, bir ikinci Komagene'ye gitti. Lavaş götürmeye. Şimdi o zaman şuradaki çöpleri bir atalım. Ee, arkadaşlar bu arada birazdan eve gideceğim. Gidiş videosu da gelecek. Şunu bir açayım. Arkadaşlar tepsiyi koyalım şimdi. Zaten dayım da birazdan gelir. Ben de giderim. Ee, arkadaşlar şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar tekrardan herkese selam. Gördüğünüz gibi şu an e, eve gidiyorum. Hay amına, neyse. Ee, şu an gördüğünüz gibi eve gidiyorum. Aktarıcı aşırı güzel. Yani direkt anda tepki veriyor. Neredeyse hiç vites attığının sesini bile çıkarmıyor. Bakın şu an vites attım. Geldim, sesi yok. Ee, güzel bir aktarıcı. Bayağı sevdim. Neyse arkadaşlar, e, görüşürüz. E, kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için de e, izleyin işte. Öyle bir şeyler yapın.